Türkiye'nin bekası kavramından siz ne anlıyorsunuz? İzleyicilerimiz de Sayın Gültekin Yıldız beka derken neyi kastediyor baştan bir bilsin. Ve bunun kökeni, Türkiye siyasi tarihindeki kökeni, yeri neresidir? Biz nerede bu meseleyle gerçek anlamda yüzleştik, karşılaştık? Oradan başlayalım ve bugüne doğru da gelelim.
Evet, şimdi tabii beka kelimesinin bir fizik dünyada bir anlamı var, bir metafizik dünyada bir anlamı var. Fizik dünyada malum aslında insanla, organizmayla alakalı temel kavram bu. Yani o manada devlete gelmeden önce işin bir insani alanı var. Bütün canlılar ölümlü ama bir taraftan da ölmemek istiyorlar ve bütün canlılar ölümlerini ertelemek istiyorlar. Yani özellikle insan ölümünün farkında olan, Almanların tabiriyle akıbetinin bilincinde olan varlık olarak bir şekilde bunun farkındayım ama ben bunu uzatmalıyım. Buradan da tabii bir tehdit algısı, işte dost düşman ayrımları, siyaset vesaire ve askeri mevzular karşımıza çıkıyor. Güvenlik mevzuları karşımıza çıkıyor. Askeri olan boyutuyla olmayan boyutuyla. Metafizik boyutunda ise sonuçta bütün semavi dinlerin, insanlara, hatta semavi olmayan inançların, işte pagan inançların da bir kısmının insanlara önerdiği bir şey var. Evet, öleceksin ama ölümden sonra sana bir hayat vaat ediliyor. Dolayısıyla bu ölümlülüğünü ve ölümü aşma, beka arzunu fizik planda değil metafizik düzlemi de katarak değerlendir. Yani İslam inancı da işte bir şekilde Allah'ta kaybolarak bekayı bulmak, yani kendi varlığından vazgeçerek. Şimdi bizim Türkiye siyasi tarihinde de Osmanlı'dan işte Cumhuriyet'e baktığımız zaman siyasi dilimiz bir tarafıyla metafizik. Çünkü hem Selçuklu hem Osmanlı Devleti'nin bir şer'i devlet olduğunu, bir teokratik devlet olduğunu söyleyemeyiz. Yani bunu Halil İnalcık'tan bu yana tarihçiler tartışır. Fakat siyaset dilinin esas olarak fıkh üzerine kurulduğunu, İslam terminolojisi üzerine kurulduğunu söyleyebiliriz. Çünkü siyasetçinin veya devletin ne kadar dindar ne kadar dinden uzak olduğuna karar vermek zordur. Ama bunu siyasetin dini kullanması demeyelim. Siyasetin bir şekilde dine yaslanması, metafiziğe yaslanmasını tespit etmek kolaydır. Bu manada biz beka meselesine yaklaştığımız zaman hem bu fizik alanı hem metafizik alanı görüyoruz. İkincisi de devlet aslında bir organik varlık olmamasına rağmen 17. yüzyıldan itibaren, biraz sonra belki gerekirse daha açarız, devletin sanki bir organik varlık gibi görüldüğü, yani ona bir tür hayatiyet yüklendiği, işte devlet aklı, devletin bedeni, refleksi vesaire gibi.
Refleksi.
Oradan aslında bizim kendi beka problemimizi Tüzel, kurumsal bir şekilde halletmeye çalıştığımız. Yani Cumhuriyet'in banisi işte Atatürk'ün benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Aynı şey Fransız İmparatoru, Fransız Kralı 14. Louis'nin benzer bir sözü var mesela. Bizim işte X nesli dediğimiz malum Türkiye'deki Cumhuriyet'in kuruluşundan 80'li yıllara kadar gelen 3 nesil diyelim. Burada da hep neyle biz büyüdük? İşte çok tartışılan şimdi andımızda ifade edilen gibi, yani biz bir kolektif varlığa ama milletin varlığına ama devletin varlığına kendimizi armağan ederek aslında o kısıtlı ömrümüzde yaşadığımız o faniliğin bütün acziyetini bir şekilde gidererek, evet, anlamlandırarak tabii, yani ben bu koca kainat içinde veya koca sosyal dünya içinde bir küçük zerreyim ama nihilist olmama gerek yok.
Ve anlamlandırarak.
Bir şekilde ben o kolektif şeye katılarak, bu ister sosyalist kolektiflik olsun, ister milliyetçi kolektiflik olsun, yani sağında veya solunda yelpazenin aslında benzer şeyler var ve benzer metafizikler aslında kullanılıyor.
Ve benim ötesinde bir biz.
Evet, benim ötesinde bir biz. Şimdi buradan tarihi olarak biz devlet olarak beka meselesiyle ne zaman karşı karşıya geldik dersek, elbette ki tehditler arttığında ve ölüm hatıra geldiğinde geldik. Şimdi mesela Sultan Abdülhamit, bu Söğüt şenlikleri var malum Bilecik'te.
Evet, evet, evet.
Şimdi Söğüt şenliklerini, Osmanlı'nın kuruluşunu Sultan Abdülhamit ne zaman hatırlıyor? Yani daha doğrusu Osmanlı Devleti ne zaman hatırlıyor? Sultan Abdülaziz'in son dönemleri ve Sultan Abdülhamit döneminde hatırlıyor. Yani devlet malen iflas etmiş mali olarak, siyasi olarak zorda, askeri olarak kendini savunabilecek vaziyette değil denizde, karada. Neyi hatırlıyor? Ben buna şey diyorum, ölüm döşeğinde doğumu hatırlamak tekrar. Hani çok yaşlanınca belli insanların, daha doğrusu işte genel olarak insanların eskiyi, çocukluğunu, gençliğini daha net hatırlaması gibi. Ölüm çanları çalarken batılı ifadeyle bir şekilde doğumunu hatırlamak. Gidiyorsunuz Söğüt'te Kayı Boyu'nu, Kayı Boyu'nun işte Karakeçililerin Osmanlı'yı kurduğunu hatırlıyorsunuz. O zaman biz beka meselesiyle neye bakacağız? Osmanlı ne zaman güç kaybetti? Ne zaman toprak bütünlüğünü kaybeder hale geldi? Ne zaman düşmanlarına doğrudan bilmisil mukabelede, yani aynı şekilde birebir mukabelede bulunamaz hale geldi? İşte yakın çağ tarihçisi olarak biz bunun miladını 1774 Küçük Kaynarca Barışı olarak görüyoruz. Neden? Artık birisi, yani Rusya gelip sizin iç işlerinize karışıp, hani sürekli tartıştığımız işte istiklal meselesi. Biz iç işlerimize karıştırtmayız. Bizim işte hukukumuz ayrıdır. Siyasi olarak biz egemen gücüz.
Egemen gücüz.
Bu bir. İki, şu anki nesiller anlamakta belki zorluk çekebilir ama 1783'te Kırım'ın ilhak ve işgali ile. Çünkü Kırım Osmanlı'nın kaybettiği, nüfusunun büyük bir kısmı Müslüman olan ilk topraktır.
Osmanlı daha önce de Macaristan'dan başlayarak Avrupa'da çeşitli topraklar kaybetti ama hiçbiri Kırım gibi nüfusunun büyük bir çoğunluğu Türk ve dahi Müslüman olan bir ülke değildi. Şimdi bu o zamanki padişah 1. Abdülhamit için öyle bir şok etkisi yarattı denir ki işte felç geçirdi ve bir süre sonra hayatını kaybetti. Şimdi orada ilk şok yaratıyorsun. 3, 1821, işte şu an 200. yılı kutlanan Yunanlılar tarafından 1821-26 Rum isyanı. Bu da ne sonuç yarattı Osmanlı bürokrasisinde ve siyasi aklında diyelim. Hani böyle bir derin devlet falan demeyelim işte ama sonuçta padişah, evet, bunun yanındaki vezirler şifahi olarak, yazılı olarak şu kültürdeydi.
Bir devlet geneliği ve akıl varsa, süreklilik varsa,
Ya bu Rumlar bize sadıktır, bu Ermeniler bize sadıktır. Evet, biz bu coğrafyada bu devleti kurduk ama bunlarla da birlikte çalıştık. Yani hariciye diyeceğimiz bugünkü dışişlerine biz bu dil bilen Rumlara bıraktık. Yani evet, Haliç'in Rumlarına bıraktık.
tercüme bir olsun.
Bir şekilde bu ailelere, Fener'le Rum ailelere bıraktık. Ne oldu? Burada bir isyan çıktı. İsyan bastırılmasına rağmen 1803'te, 28'de, 29'da Rusların İngilizleri tesisi bir Yunanistan devleti kuruldu. Şimdi bunu Osmanlılar için bir kriz, bir bilinç kırılması olmadığını iddia edemeyiz. Çünkü bütün her şey bir anda değişmeye başlıyor.